Hoş geldiniz. EMEKLİYE güzel haber geldi diyoruz. Emeklilerle ilgili tabii ki beklediğimiz haber geldi diyoruz. Emekliler bu anı çok beklediler. Evet, emekliler her zaman, evet her zaman burada haklarını savunmak ve tabii ki hak ettikleri maaşlara kavuşmak için çok yoğun çaba sarf ettiler. Emeklilerle ilgili kah sevindik, kah üzüldük, daha çok üzüldük ama bir şey var ki hep umudumuzu koruduk. Nedeni şu, hayat devam ediyor ve bir şeylerin yapılması için çabalayanlar var. Bu çabalayanların tabii ki umudu birçok sorunun çözümünde etkili oldu. Emeklilerin, milyonlarca emeklinin umudunu tabii ki törpüleyen ve her türlü olumsuza iten her şey şu anda geride kalıyor. Ve güzel haber tabii ki geldi. Bu güzel haber önemli. Emekliyle ilgili bu güzel haber mühimdi ve artık bu iş neticeye varıyor. Ama bu yayını beğeneceksiniz ki bu sesimiz çok daha emeklimize ulaşsın. Güzel haber geldi değerli izleyenler. Bu güzel haber emekli için olmazsa olmaz bir haber ve tabii ki herkesin beklediği bir haber. Lütfen bu yayını beğenelim. Hemen yayının altında beğeni tuşu var. Çünkü emeklilerle ilgili destek veren, emeklilerin bu güzel haberini paylaşmak isteyen herkes bu yayını beğenmeli. Evet, SSK ve Bağkur emeklileri, çayınızı ve kahvenizi alın, gelin. Çünkü çözümün olduğu, çözümün şu anda artık özne olduğu bir durumla karşı karşıyayız. SSK ve Bağkur emeklileri artık maaşlarını çekinerek söylemeyecekler. Bir taraftan memur emeklileri de seyyanen zamdan faydalanamadıkları o payı alacaklar. Çünkü öyle bir masada durum var ki, öyle güzel bir adım atılıyor ki, kaynağa öyle güzel ulaşıldı ki tabii ki önemli. Evet, artık şunu bilin. Şimdiye kadar yaptığımız bütün bu tabii ki çalışmalarda ne yapıyoruz? Büyük bir merhale kaydettik. Emekliye verilecek olan zam hangi aralıklarda olacak? Onu da tabii ki göreceksiniz. Emeklinin maaşı asgari ücret ve üstündeki bir kuruvara yerleşecek. Bu şimdiden hayırlı olsun diyeceğimiz bir adım ve sevineceğimiz bir adım. Emeklileri sevindirecek bir adım. Gerçekten müjdenin müjdesi ve bize yakışan bir haber şu anda karşınızda olacak. Evet, bu yayını beğenin arkadaşlar. Herkes beğensin bu yayını. Herkesin tuşa basmasını ve kırmasını istiyorum. Nedeni şu. Şu rakamları görün. 8.000 TL ile 17.000 TL arasında emekli zam alacak. Evet, sıkı durun. Neden?
Çünkü önemli bir haber tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen sıcak para akışının tamamıyla seçim, evet seçim ekonomisi olarak kullanılacağı ve dar gelirli vatandaşların başında gelen emeklilere hatırı sayılır zamlar verilerek 2-3 ay sonrasında bir baskın seçimle çok daha güçlü gelmek isteyen bir iktidar var karşımızda. Böyle bir hava oluştu, çok güçlü, Ankara kulislerinde de yankılanıyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu vereceği zamla büyük bir oy alma durumu söz konusu. Çünkü burada 16 milyon emeklinin oyu ve reyi Bakanlar Kurulu'nun yanı sıra Milli Merkez Karar Yürütme Kurulu partinin ve ağır toplarında, partinin ağır isimlerinde dile getirilen bir durumdu. Yoğun bir bilgi akışı vardı, destek akışı vardı ve bu durum netleşti değerli izleyenlerim. Emekliyle ilgili güzel haberin şimdi sizlerle paylaşmamız coşkunun ve tabii ki şevkin adresi. 8.000 TL ile 17.000 TL arasında emekli zam alacak, hazır olun. EYT'yi bildik mi? Bildik. Taşerondan kadroya geçişi bildik mi? Bildik. İlk TDY ikramiyesi alımlarını bildik mi? Bildik. Milli Eğitim geçici işçileri 12 ay çalışacak dedik mi? Çalışıyorlar. Yani hangi birini ne dedik de olmadı? Bu sefer emekli ihya olacak ve artık maaşını rahat bir şekilde ortamlarda açıklayacak. Emekliler bu güzel müjdeyle tabii ki birkaç gün içerisinde yapılan gelişmeler ve emekliyle ilgili kurulan zam çalışmaları ve bürokratların çalışmalarını duyacak. Hepimiz tabii ki bu acil butonuna basan, artık emeklinin zamanı kalmadığını anlayan bu anlayışa alkış tutuyoruz. SSK ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına gelince, SSK ve Bağkur emeklilerinin maaşları bildiğiniz üzere şu anda 17.000 bandında olan bir maaş, buradaki bir 10.000 TL'lik artışla 27.000 TL olacak. 26.900, evet 26.900 TL gibi bir rakam olacak değerli izleyenlerim.
Thank you.
Evet, bunları söylüyoruz.
Democrats and Republicans.
Evet, bunları söylüyoruz. Artık yapılacak adımlar var ve bu adımlar da hepimiz için çok mühim ve bizler de şu anda bu güzel müjdeyi sizlerle paylaşırken hepimizin burada kenetlenmesini istiyorum. Evet, sıcak para girişi 70 milyar dolarla 150 milyar dolar arası olabilir. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ile çok yoğun bir ekonomik işbirliğine gidildi. Büyük bir enerji anlaşması imzalandı. Bunun yanında da çeşitli endüstriyel ürünlerle ilgili de yoğun bir anlaşma trafiği var.
Ve sıcak para girişinin gelmesi de ABD'li firmaların Türkiye'de köklü bir şekilde iş alması ve Türkiye'ye yönelik bu işlerde ön plana çıkmaları neticesinde ve yoğun para girişiyle birlikte Türkiye'de hem emekçiler hem banka likiditeleri artacak ve ticari döngüde faizlerin düşüşü çok çok hızlanacak. Evet emekliler, artık ilk pansuman size yapılacak. Bu yaranın sarılması size yapılacak ve bu güzel adımı alkışlamamak mümkün değil. Ne olacak böylelikle? Piyasa şenlenecek. Üretim ve tüketim döngüsü tabii ki daha sağlıklı temellerde olacak. Özellikle piyasadaki hareketlenme her anlamda topluma sirayet edecek. İşsizlik azalacak, işletmelerin yüzü gülecek, bankalar ve işletmeler arasındaki bu makas azalacak. Yani iletişim ve krediye ulaşım çok çok kolay olacak. Yani böyle adımlar önemli. Yani siz emekçiyi beslediğinizde, emekçiye baktığınızda bunun sonucunu alırsınız. Örneğin ABD'nin 1945'te yıkılan Almanya'ya verdiği büyük önemli yardımlar ve Marshall tabii ki kaynak girişi vardı. Bu kaynaklarla birlikte o dönem çalışkan olan Alman halkı ne yaptılar? Bir kalkınma gerçekleştirdiler ve ücretleri çok yoğun ve güçlü verildi işçilere. Şimdi ben bunu niçin söylüyorum? Emeklilere bu verilen paranın piyasaya, ekonomiye muhteşem bir faydası olacak. Ve bu konuda duyarlı davranan hükümet içerisindeki isimlere de teşekkürler. Gerçekten duyarlılık ve sağduyu galip gelecek. Aynen EYT'deki gibi, aynen taşeronun kadroya geçişi gibi. Yani birçok reform, hepinizi sevindiren reformlar artık şu anda yeni bir reformla karşılaşılıyor. Yani emekliler için bu güzel durum hepimiz için muazzam bir durum geliştiriyor. Evet, şu anda ne olacak? 17.000 TL alan bir emekli 27.000 TL ortalamasında alacak. Özellikle 20.000 TL alan bir emekli 32.000 civarında bir para alacak. Bu parayı büyütmeyin. Bu para rakamsal olarak size büyük gelebilir. Ama alım gücünde öyle değil. Alım gücünde böyle değil değerli izleyenlerim. O yüzden çok gözünüzde büyütmeyin. Yani şu anda 8.000 TL nasıl olacak? 8.000 TL'de tabii ki rakam çoğaldıkça bazı rakamlarda rakam biraz daha sembolik artacak. Yani 3-5-4 bin lira fazla veya az. Buradaki tabii ki bölüşümü hükümet yapacak. Yani gönlümüzden geçen daha çok prim öden tabii ki daha çok alacak. Bu da gerçekleşebilir. Ama şu bir gerçek ki 8.000 lira ortalama 17.000 TL arasındaki zam gerçekten gerekli ve likidite açısından önemli. Yani para sıkılaşmaymış, şuymuş, buymuş, bu açıklamalar emekliye zammı gölgelemez. Emekliye yapılacak zam piyasanın hareketlenmesini ve artık belirsizliği gidermek adına bir seçime gidilmesini zorunlu kılıyor. Artık bunu anlıyoruz.
Evet. Şu anda evet ne diyor? Kızanlar var. Evet, bir yorumcu kardeşimiz kızmış ve açıklama yapmış. Herkes görüşünde serbesttir. Tabii ki herkesin görüşü bizim için kutsaldır. Ama emekli meselesi birincil gündem maddesidir. Evet, birincil gündem maddesidir iç siyaset anlamında, iç gündem anlamında. Bakın, ülke iç gündemi, dış gündem tabii ki Gazze'deki o masum kardeşlerimiz. Ama ülke içindeki gündem ise emekliye güzel haber. Evet, bununla ilgili hükümetten gelen güzel sesler, Çalışma Bakanlığı bu açıklamayı yapması ve bunun akabinde Amerika Birleşik Devletleri'nden 70 milyar dolar ile 150 milyar dolarlık bir kaynak girişinin Türkiye'ye öngörülmesi. Bu güzel adımlar hepimizi tabii ki umutlandırıyor. Yani hiç bu kadar ümitli olmadık, hiç bu kadar sevinçli olmadık. Evet, inançlıyız. Bu konuda konjonktürü en iyi okuyan, birçok sosyal meselenin çözümünde öncü olan ve bunu en çok ve en iyi yapan, evet, en uzun şekilde bu işin duayeni bu kanalda sesimiz çok daha gür çıkacak. Hepinize teşekkürler. Evet, işi en güzel çözen ve bu yönde çözümü en büyük aşılayan bu sesi takip etmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı günler. Emekliler, güzel haber sonunda geldi.